Değerli takipçilerimiz selamlar. Bugün sizlerle A yüz bir marketlerinin yirmi bir Eylül'den itibaren geçerli aldın aldın kampanyalarını inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Teşekkürler. Hadi başlayalım. Evet, ilk ürünümüz Toshiba markasının, e, elli beş inç Ultra H D Android televizyonu, fiyatı on üç bin üç yüz lira. Yine Toshiba markasının bir televizyonu, fiyatı beş bin üç yüz lira. Onvo markasının kırk üç inç Full H D Android T V'si fiyatı beş bin beş yüz lira. Yine Onvo markasının otuz iki inç bir televizyonu fiyatı dört bin lira. Canon markasının üçü bir arada yazıcısı fiyatı bin elli lira. Reeder markasının cep telefonu fiyatı iki bin beş yüz lira. Yine Reeder markasının farklı bir cep telefonu yüz yirmi sekiz gigabayt belleğe sahip üç bin iki yüz lira. S E G markasının No Frost buzdolabı fiyatı on üç bin lira. Yine S E G markasının çamaşır makinesi fiyatı yedi bin dört yüz lira. S E G markasının mekanik silindirik termosifon altmış beş litre hacme sahibi dört bin lira. Büro tipi buzdolabı fiyatı üç bin lira. Singer markasının overlock makinesi fiyatı beş bin lira. Kiwi markasının Airfry yağsız fritözü fiyatı bin dört yüz lira. Toastbuster tost makinesi fiyatı dokuz yüz lira. Kiwi markasının filtre kahve makinesi fiyatı üç yüz elli lira. Waffle makinesi fiyatı dört yüz kırk lira. Arzum markasının seramik tabanlı ütüsü fiyatı beş yüz seksen lira. Starcom markasının vakum makinesi fiyatı dört yüz lira. Aprilla markasının epilatörü fiyatı iki yüz yetmiş lira. Akari markasının damacana su pompası fiyatı yetmiş beş lira. Aprilla markasının aroma difüzörü fiyatı yüz seksen lira. Phantom markasının dikey süpürgesi fiyatı dokuz yüz lira. Kiwi markasının Türk kahvesi makinesi fiyatı altı yüz elli lira. Aprilla markasının şarjlı saç ve sakal düzeltme makinesi fiyatı yüz altmış lira. Aprilla markasının başlı hızlı su dalgası maşası fiyatı üç yüz seksen lira. Philips markasının kablosuz klavye ve mouse seti fiyatı üç yüz lira. Yine Philips markasının kablosuz mouse'u fiyatı yüz kırk lira. Philips markasının şarj adaptörü yirmi volt güce sahip üç yüz lira. Xiaomi markasının Buds üç Lite Bluetooth kulaklığı fiyatı üç yüz altmış lira. Philips markasının Bluetooth kulaküstü kulaklığı fiyatı altı yüz elli lira. Philips markasının Powerbank'i on bin miliamper güce sahip üç yüz lira. Piranha markasının kablolu çocuk kulaklığı yüz kırk lira.
Tava küçük boyu yüz yirmi dokuz lira, büyük boyu yüz elli lira. Tava ve sağan seti fiyatı üç yüz on dokuz lira. Paşabahçe'nin ayaklı kapaklı servis tabağı fiyatı iki yüz elli lira. Mantar kapaklı yağlık ve sirkelik ikili fiyatı altmış lira. Düdüklü tencere beş litre hacme sahip fiyatı dört yüz otuz lira. bin dokuz yüz mililitrelik saklama kabı on üç lira, bin üç yüz mililitreli on lira, altı yüz mililitreli ise sekiz lira. Saklama kabı seti sekiz parça fiyatı doksan dokuz lira. Metaltex karma kek kalıbı adet fiyatı yetmiş lira. Metal cezve fiyatı seksen lira. Kilitli saklama kabı iki litre hacme sahip fiyatı on sekiz lira. Benekli kapaklı kase üç litre hacme sahip fiyatı elli lira. Cam motivasyon su matarası adet fiyatı otuz iki buçuk lira. Porselen fincan seti dört parça fiyatı yüz lira. Üçlü kanepe seti fiyatı dört bin beş yüz lira. Metal sandalyeli masa takımı fiyatı iki bin beş yüz lira. Vega altı kişilik masa takımı fiyatı dört bin beş yüz lira. Sinbo üç katlı raf fiyatı yüz elli lira. Sinbo ayakkabılık fiyatı yüz on lira. Bernardo yirmi dört parça Nuvolo yemek takımı seti fiyatı bin doksan lira. Burada ise çeşitli kavanozlarımız mevcut. Fiyatları bu şekilde. Kadife kaymaz taban saçaklı yolluk seksene üç yüzü iki yüz yetmiş dokuz lira, seksene yüz ellisi yüz otuz dokuz lira, seksene iki yüz ise yüz seksen lira. Kadife kaymaz taban saçaklı halı fiyatı iki yüz otuz dokuz lira. Güneşlik perde fiyatı yüz dokuz lira. Örme pano fon perdesi fiyatı seksen lira. Çift kişilik battaniye fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Canlı çiçek neon kaktüs mixi fiyatı on dokuz doksan. Canlı çiçek Madagaskar palmiyesi fiyatı otuz dokuz doksan. Motosiklet kilidi fiyatı üç yüz lira. Büyük boy valiz altı yüz, orta boy valiz beş yüz, kabin boy valiz ise üç yüz elli lira. Finish hepsi bir arada özel seri bulaşık makinesi tableti yüz onlu fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Ariel toz deterjan on iki kilogram fiyatı üç yüz seksen dokuz lira. Listerine Cool Mint ağız bakım suyu yirmi dokuz doksan, diş fırçası on yedi doksan, Denta kömürlü diş fırçası on yedi doksan, Dorka altı bıçaklı tıraş bıçağı üçlü fiyatı altmış dokuz doksan. Evet değerli takipçilerimiz, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız, sağlıkla kalınız.